Maçın genel yorumu, birinci devre Antalyaspor iyi oynadı. İkinci yarı biz oyuncu değiştirmeden oyunu değiştirdik. Daha beş dakika olduğunda üç gol pozisyonuna girmiştik ellinci dakikada. Nitekim beraberliği bulduk. Beraberlikten sonra da oyunu domine ettik. O arada hiç pozisyonla vermedik. İkinci yarı için söylüyorum. Ve bu arada üçüncüyü, dördüncüyü, beşinciyi bir sürü pozisyon yakaladık ve kaçırdık. Bir doldur boşalt topu maalesef birçok oyuncumuzun hatasıyla, tüm takımın hatasıyla klasik bu seneki Galatasaray tipi yenilen goller diyelim. Böyle bir gereksiz, çok rahat kazanacağımız bir maçı ikinci yarı için söylüyorum. Yine bir daha söylüyorum. Maalesef berabere bitirdik. Dolayısıyla ligi de bitirdik. Antalyaspor'a başarılar diliyorum. Biz de şu an itibariyle açacağımız on iki Ağustos'a kadarki olan bölümde zamanımızın çok az olduğunu bilerek başkanımız, yöneticilerimiz ve biz hep beraber olağanüstü bir iş yapmamız gerekiyor. Ekonomik sıkıntılar içerisindeki kolay olmayan bu süreç aynı zamanda Galatasaray'da bir değişimin de, bazı şeylerin değişmesini de sağlaması gerek. Bunu da inşallah mantıklı, doğru, akılcı, mümkünse mali tabloda kaybettirmeyen veya en az kayıpla yeni sezona beraberce başlamayı umut ediyoruz. Kalan oyuncularımız artı gelen oyuncularımızla Allah izin verirse on iki Ağustos'ta Florya'da sezonu açacağız. Şu mesajı da vermek istiyorum. En büyük sıkıntılarımızdan bir tanesi bu sene Temmuz ayında açtığımız sezonu neredeyse genç takımla Avusturya'ya gittik. İlk sezon başı kampından bahsediyorum. on oyuncumuz veya biraz daha fazlası maalesef sezon başı kampımıza katılmamıştı. Yani Henry'yi alamamıştık, Falcao daha gelmemişti, Lemina çok uzun zamandır oynamıyordu, gelmemişti, Enzonzi gelmemişti. Efendime söyleyeyim, ee, Avrupa Kupası'nda, şey Afrika Kupası'nda olan Belhanda, Feghouli sıraladığımız zaman aşağı yukarı on on bir oyuncu bize katılmamıştı ve bunun cezasını biz Ocak ayına kadar çektik zaten. Bu sene tek dileğim, süre az olmasına rağmen Bunu başarabilecek güçteyiz inşallah. Bir takım oyuncuları bünyemize katıp eğer mümkünse Galatasaray bazı oyuncuları da ee, teşekkür edip ayrıldıktan sonra net bir takımla sezon başını on bir, on iki, pardon on iki Ağustos'u hep beraber görmeyi ümit ediyorum. Bu bizim için çok önemli çünkü sezon başına katılmayan oyuncular ne fizik idmanında bulunabiliyorlar, ne futbol anlayışımızı tam anlatacağımız bölümde, ne taktik idmanında, ne herhangi bir şeyde bulunmadıkları zaman yarım yarım bunun sıkıntısını çektik. İnşallah bunu bu sene başaracağız. Çok kısa sürede olmasına rağmen birçok yönetimimiz sıkıntılarla uğraşmasına rağmen. Arkadaşlar, Arda Turan o gün başkan ve yönetimimizle yaptığımız toplantıda onlarca oyuncu konuda konuştuk biz. Onlarca oyuncu hakkında konuştuk. Yerli, yabancı, gelen, giden, tahtada yazılanlar. Arda da bunlardan bir tanesi. Bu konuştuğumuz oyunculardan bir tanesi. Dolayısıyla önümüzdeki günlerde neler olacak hep beraber göreceğiz. Teşekkür ediyorum. Hepinize iyi tatiller diliyorum. Hayırlı akşamlar.